2 saat geç kaldım. Amma çok şey olmuş ha.
<laughs> Dahası da var ama anlatmam için parolayı söylemen lazım.
Ne parası ya?
Bilmiyorum ama her zaman bir parola olur.
Neredesin kızım ya? Esir oldum burada.
Esir mi? Nerede? Teröristler nerede? Kıpırdamayın kızlar, ben hallederim.
Her yerde İpek'i aradım. Kayıp.
İşte bu harika bir haber.
Dalga geçmesene. Telefonunu da açmıyor. Endişelenmeye başladım. Ya kaçırdılarsa?
Ya sen herhalde kaçıranlar için endişeleniyorsun.
Şaka yapayım dedim ama biraz fazla kaçtı galiba.
Belki eve gitmiştir.
Kim?
Hannibal.
Ay.
Ne? Hannibal mı?
Muti sen karışma bu işe.
Ne demek karışma? Sizin güvenliğiniz benden sorulur. Aileleriniz sizi bana emanet etti. Eğer o yamyam evinizdeyse 2 dakikada etkisiz hale getiririm.
Doğru ya. Başka nereye gidecek ki? Kesin evdedir.
Kesin.
Bekleyin kızlar. Ben de size geliyorum.
Ay. Muti. Biraz evvel koridorda Saffet'i gördüm. Tavlatmak için Bodrum'da seni bekliyormuş.
Beni başınızdan savmak için söylemiyorsun ya.
Git bak oraya. Orada değilse kızarsın bana.
Bir bakayım.
Hadi. Hadi hadi.
Erol Bey, Erol Bey.
Buyurun Bayan Berbatov.
Bir dakikanız var mı?
Evet.
Size ikinci dönem Anuşka'nın aramızda olamayacağını söyleyecektim.
Hayırdır? Tatsız bir şey yoktur inşallah.
Aksine çok iyi bir şey oldu. Bolşoy Balesi'nden teklif almış. Benden izin istedi.
Güzel bir şey bu.
Yani sizin için bir sorun yok.
Sizin için yoksa benim için de yok Bayan Berbatov.
Ah, çok güzel.
Ha? Tabii.
Teşekkür ediyorum. Ben söylerim kendisine.
Rica ederim. Tamam. Ha Muti. Gel bakayım.
Buyurun Erol Bey.
Bayan Berbatov'la tanışmış mıydın?
Anlamıştım Rus.
Daha önce karşılaşmıştık Bodrum'da.
Ama tanışmamıştık. Muhtemelen KGB'den. Ama belli olmaz, onlar da kendi aralarında bölündüler ya.
Oğlum sus. Kendisi bale hocamız.
Klasik bale.
Anlıyorum, merak etmeyin. Gözüm üzerinde olacak.
Hadi Muti görevinin başına hadi.
Emredersin.
Selam yok Muti. <laughs> Aslında iyi çocuktur da bir tahtası eksik.
Evet.
Aslında çalışkan da bir çocuktur. Ben bunu CIA kursuna gönderdim.
Bunu aldılar mı?
Bayan Berbatov sizin olduğu kadar bizim de çevremiz var değil mi?
Ay sizi tebrik ediyorum Erol Bey.
<laughs>
Korkut neden çağırdı bizi karda kışta?
Eren Korkut bu yani. Aa. Aa.
Oo!
Bu ne?
Ay inanamıyorum.
Aa, nereden çıktı bu?
Korkut'a bak.
Korkut.
Bunlar senin için Yasemin.
Peki bu ne için?
Bilmem, hoşuna gideceğini düşünmüştüm. Affet beni Yasemin. Öyle konuşmamalıydım.
Tek bir şartla affederim. Babana ikinci bir şans vereceksin.
Ya Yasemin.
Ne olursa olsun o senin baban Korkut. Üstelik herkes ikinci bir şansı hak eder bence.
Uf. Tamam Yasemin. Söz. Konuşacağım babamla.
Sen bunu kullanmasını biliyor musun?
Yo.
Nasıl geldi bu buraya?
Kiraladığım adam getirdi.
İyi de kim kullanacak bunu?
Hiç kimse. Hemen bunu getireni arıyorsun ve bunu derhal geri götürüyorlar.
Hocam neden bu kadar kızdınız?
Bakın çocuklar, bugüne kadar size hiçbir şeyi yasaklamadım. Ama motora binmek çok tehlikeli ve kesinlikle yasaktır. Hele böyle bir havada! Aklınızı mı kaçırdınız? Ne saçmalıyorsunuz? Böyle bir havada nasıl motora binersiniz?
Hocam kaskı var bunun.
O kaskı kafanda parçalarım senin. Sizin hiç kafanız çalışmıyor. Hiç çalışmıyor mu? Derhal gönder.
Bu ne ya?
Üf, evde de yok. Nerede bu kız?
Dur bakalım, hemen panik yapmasana. Gelir.
Acaba polise mi haber versek?
Yazık, adamların da başını yakma istersen.
Ah.
Heh, ne dedim ben sana? Geldi.
Kızlar, neler öğrendik neler. Kulaklarınıza inanamayacaksınız değil mi?
Anlat da biz karar verelim ona istersen.
Tamam şimdi.
Hadi. Hı. Hadi.
Hadi.
Unuttum.
O numarayı bir kere yeriz güzelim.
Hı.
Ama gerçekten unuttum.
Ya bırak numarayı.
Neyi unuttun peki sarışınım?
Neyi unuttuğumu da unuttum. Ah.
Nerede kaldı bu adam ya? Efendim anne. Anne iyi misin, ne oldu? Ne?
Şimdi tanıştırayım. Eren, Yasemin, ben de Cemre. Hı hı. Sana da arada sarışın diyoruz. Ben şahsen kendim sana lokumum diye de hitap edebiliyorum. Ama asıl adın Gülçin.
Ya öyle değil kızlar, niye anlamıyorsunuz? Genelini hatırlıyorum. Ama ayrıntıları hatırlamıyorum. Şöyle örnek verebilirim. Suzan Hoca'yı hatırlıyorum ama lakabını hatırlamıyorum. Ama bir lakabı olduğunu da hatırlıyorum.
Panter miydi?
Panzer.
Ha tamam, panzer işte. Onu hatırlamıyordum.
Bu problemi de açıklığa kavuşturduğumuza göre esas konumuza geçebiliriz. Gerçekten inanamayacaksınız çünkü film gibi.
Aa, çok da güzelmiş. Elif Kunter. İşte bu işimize yarayabilir. Aa hatırladım, bu Erol Hoca. Aman ya.
Erol Hoca ve Elif mezun olduktan sonra evleneceklermiş. Ama mezuniyet balosuna giderken Erol Hoca'nın kullandığı motosiklete bir araba çarpmış.
Aa.
Erol Hoca hafif ama Elif ağır yaralanmış. Ve
Ve?
Bu kadar.
Nasıl ya? En heyecanlı yerinde.
Gerisini polis arşivlerinden öğreneceğiz.
Demek o yüzden Erol Hoca motoru görünce çok sinirlendi.
Hı hı. Ne motoru?
Su motoru.
Şimdi onu boş verin. Daha önemli bir soru.